Poligun Store YouTube kanalından herkese merhaba. Bugünkü konumuz gördüğünüz gibi tracer'lar. Evet, normalde izli boncuklar fosforludur. Bu boncuklar fosforludur. Işık aldığı zaman hemen parlamaktadır. Tabi tek başına bu işe yaramamaktadır. Bunun için bir adet şu gördüğünüz tracer susturucuyu almanız lazım. Tracer susturucu kutunun içerisinden bir tane U S B, bir tane U S B, bir tane tüfeğinize takmak için aparat ve susturucunun kendisi gelmektedir. Gördüğünüz gibi kutusunun içerisinden çıkan kablo ile şuradan şarj edilmektedir. Tabancamıza takmak için ise tabancamızın gördüğünüz gibi namlusunda diş mevcuttur. Bu dişleri şu şekilde geçirerek tabancamıza takılmaktadır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Şimdilik hoşça kalın.